Bugün e, personellerimizle çok güzel etkileşim yaptık. Birlik beraberliğimizi arttırmak adına. E, gayet güzel geçtiğini düşünüyorum. Herkes mutlu ayrıldı.
Sevgili e, Baydoorlularla bir araya geldik. Biz de onların mutluluğuna iştirak ettik. E, mutlu olduk. Allah daim eylesin diyoruz. E, iyi ki varsınız diyoruz.
E, ileriki zamanda da inşallah bunu her yıl yapmak ümidiyle birlik ve beraberliğimizle, eski personellerimizle beraber bir arada olarak yürümesini istiyorum.
Baydoor'da çalışırken aile olduğunuzu hissediyorsunuz. Yeniliklerinize yenilik katıyorsunuz. Becerinize beceri katıyorsunuz.
Baydoor'da çalışmak bir ayrıcalıktır. Bir özelliktir. Baydoor'da çalıştığım için çok mutluyum.
Baydoor'da çalışmak çok güzel bir şey. Ee, gurur duyuyorum.
Baydoor'la çalışmak çok zevkli, çok güzel, heyecan verici bir şey.
O yorgunluk, o toz, o koku akşam evine ekmek götürdüğün zaman gurura dönüşür.
Baydoor ailesinde olmak çok mutlu verici. Allah her daim böyle insanlarla karşılaşmayı nasip etsin. Çok memnunum. Allah kendilerine hayırlı ömürler nasip etsin. İyi ki varlar.
Bir bayan olarak bir ailenin içinde çalıştığınızı hissediyorsunuz. Aile ortamında çalışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çok rahat. Ee, önemli olan mutlu bir şekilde işe gelip çalışmak. Baydoor'da da onu hissederek çalışıyoruz. Çok mutlu olarak mutlu çalışıyoruz.
Bir buçuk sene oldu başlayalım. Çok memnunum. Ee, on beş senelik mesleki hayatımın üzerine katkılar sağladım Baydoor'da.
Bir bayan olarak da çok rahat, e, tanınan imkanlar çok güzel. E, tüm çalışanlar bir aile gibiyiz. Birbirimize destek içinde, saygı sevgi çerçevesinde. Yani çok iyi şartlarımız.
Baydoor'un dünü aslında Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Nuri Bay'ın söylediği şeylerdi. Bugünü bugün yaşadığımız şeydi. Yarını da bugünün bize teminat olarak verdiği şeyler olacak. Bundan sonrası daha da sağlam temeller üzerinde ilerleyecek. Daha sağlam karakterlerle ilerleyecek inşallah. Çünkü bugün sizin de gördüğünüz gibi hep birazdan baydoor demenin ne kadar aslında zor bir şey olduğunu biliyoruz senkronize olmanın. Biz senkronize çalışıyoruz. Senkronize çalışmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra daha da güzel günler bize bekliyor inşallah. Biz her anlamda bayrak e, devri yapıyoruz. Sadece personel arkadaşlarımızın değil, bizim kendi içimizde de bayrak devirlerimiz var. Biz bu bayrağı aldığımız kadar temiz, yükseltmek istediğimiz ve hedefimiz kadar yüksekte taşımak istiyoruz. Elimizden geleni bu anlamda yapacağız inşallah. Herkese teşekkür ederiz. İyi ki baydoor varmış.
Ee, baydoor için yeni bir aşkımız her zaman var. Ee, bir tane değil, iki tane değil, sonsuza kadar sürecek. Gücümüz yettiğince ailemizin bize yansıttığı sevgiyi kendileriyle beraber aşkımız devam edecek. Yenileri katlanacak. Biz onlarla varız, onlarla beraber büyüyoruz. Ee, onların ilham kaynağıyla, şehrimizin, ülkemizin dinamikleriyle çok büyük şeyler yapacağımızı, başaracağımıza inanıyoruz. Onun için varız. Onun için böyle bir yeni başlangıç, yeni bir güzel bir e, toplantı yapalım. iki bin yirmi ikiye öyle başlayalım istedik. Biraz belki iki bin yirmi ikinin içerisine kaymış olabilir ama e, çok daha iyi bir e, şeye geleceğimize inanıyoruz.
E, ileriye dönük zaten her zaman attığımız adımlar bu şekilde oluyor. E, yerinde saymak değil, her zaman bir öndeki adıma daha yakın olmak istiyoruz.
E, yani bu hayata bağlılığımızı arttırıyor zaten. Hayata olan aşkımızı da arttırıyor. E, baydoor, aşk, iş hepsi bir araya katılmış durumda.
Baydoor'un bugüne gelmesindeki etken en büyük yardımcım kardeşim Şaban ve bugün artık ikinci kuşaklar göreve başlamış vaziyette. Baydoor'a verilen bütün bugüne kadar veren, emek veren herkese, bundan sonra emeğe geçecek herkese şimdiden teşekkür ediyorum.
Baydoor'da yönetici olmak tüm hayatın içine vermek demektir. Baydoor'da yönetici olmak bütün gençliğini, yaşlılığını hep beraber içinde yaşlanmak demektir. Çünkü bütün varlığımı Baydoor'a vermişim.
Baydoor bugün otuz sekizinci yılını kutlamanın mutluluğu içindeyiz. Çalışanlarımızın ve bizim yöneticilerimizin, herkesin gözünün içindeki sevinç ışığını görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bunun devamlılığını ilerleyen süreçte de e, tekrarlayarak bu mutluluğu yaşayacağız. Baydoor'un otuz sekiz yıldır verdiğimiz emek bugün meyvelerini artık almaya başladı. Çalışanlarımızla güler yüzlü, mutlu yarınlara güvenle bakıyoruz inşallah.